Merhaba, böbrek taşları çok uzun bir konu, çok ağır, çok geniş, çok derin bir konu. Ama bugün trikleri vermek istiyorum. Böyle her türlü bilgiyi bir kısa bir videoda veremeyiz. Böbrek taşlarında en önemli şey aciliyet olan kısmı. Yani böbrekten taş düşmüş, kanalda sıkışmış. Buna ne zaman müdahale edilir? Müdahale edilmeli mi? Biraz beklenir mi? İşte kanala düşünce sizin aciliyetiniz ağrı, bizim aciliyetimiz ise size böbrek kaybettirmemek, o idrarın oradan akışını sağlatmak. O yüzden tecrübeli bir böbrek taşıyla uğraşan doktorun kararı çok önemli burada. Beraber alacağınız bir karar. Böbrek çok genişlemiş. Hatta kreatin değerleri bile böbrekteki zehir, kandan atılması gereken bir zehir miktarıdır biliyorsunuz o kreatin. O miktarda yükseliyorsa bu böbrek taşına hemen müdahale etmek gerekiyor. Daha çok kapalı yöntemle idrar kanalından girerek biz bu işlemi yapıyoruz. Fakat bazı özel durumlar olabiliyor. Bazı, çok nadir de olsa açık ameliyatı, laparoskopik ameliyatları olabiliyor. Fakat çoğunlukla U R S denen ameliyat, yani idrar kanalından girerek bir yeri kesme, delme yapmadan oradan taşa girip gerekirse taşı almak veya lazerle o taşı kırmak veya basket kateter dediğimiz kateterle onu tutmak ve dışarıya çıkarmak koşuluyla bu tedaviyi yapıyoruz. Bu en acillerinden biri. Başka bir aciliyet ne olabilir? Böbrek, böbreğin içinde taş hala çıkmamıştır fakat enfeksiyon yaratabilir, ağrı yaratabilir. Orada lokalize bir bölgede genişleme yaratabilir. O yüzden de hemen müdahaleler gerekebiliyor. Böbrek taşı çok tekrar ederse ne yapmak gerekiyor? Bir tek ürolojide bu işiniz çözümlenmeyebilir. Belki endokrin bir hastalığınız var. Parathormonunuz, kalsiyum değerleriniz, belki başka bir hastalığınız var. O yüzden birkaç başka doktora sizi yönlendirebiliyoruz. Diyetinize karışabiliyoruz, su iç, içmenize karışabiliyoruz. Bazen spor yapmayan, sedanter yaşayan bir hastada bunlar biraz daha tekrarlanabiliyor. Bazen hasta sadece taş hastası olduğunu zannediyor fakat yollarda bir darlık, prostattaki, prostat hastalığı bile mesane taşı veya böbrek taşı hastalığına kadar götürebilecek durumlar olduğu için kompleks bir durumdur. Sadece bir kerelik ameliyat olduğunuz ve bundan kurtulduğunuz gibi düşünmeyin. Tekrarlayacak olan hastalıklarda da bizim müdahale etmemiz, konuya daha derinlemesine eğilmemiz şart oluyor.